Herkese selam arkadaşlar. Bugün Slender'da X oynayacağız. İlk defa oynayacağım. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Easy'de oynamak istiyorum. Çünkü daha birkaç kez oynadım ama o kadar alışamadım. Easy'de başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar video size göre çok uyumlu olmayabilir çünkü bu oyunda biraz daha fazla jumpscare ve korku içerecek. <coughs> Ve cidden de böyle şeyler içerecek arkadaşlar. Sesi biraz kısalım. Hatta sesi full kısalım, hiç heyecan olmasın. Arkadaşlar oyunda bu arada Slender'la ve bir örümcek ve Nosferatu var. Nosferatu'yu zaten biliyoruz. Granny 4'te de vardı. Başladı. Allah! Burada bir ses açacağım. Örümcekler geliyor. Uf, çok korkunç bir ortam var. Cidden simsiyah ve karanlık. Size söyleyeyim. Allah bismillah. Çünkü zaten her yerden bir şey çıkabilir şu an. Her yerden. Umarım hani ölmeyiz. Var ya cidden cin var arkadaşlar zaten. <coughs> Öyle Allah örümcek geldi ya. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Allah ya. Nosferatu da geldi. Evet, Nosferatu bu. Arkadaşlar karakterlere bakmayın. Karakterler daha hızlı yürüyor. Oğlum. Karakterler bir de çok hızlı. Nosferatu. Of. Hayır, ikinci örümcek daha geldi. Ya. Zaten arkadaşlar bu oyun genellikle böyle geçecek. Koşturacağız. Burayı hiç açılmamış. Açıldı, tamam tamam tamam. Güzel.
Sen arka... Uf, çok karanlık. Konuşamıyoruz ki. Oha. Gitmişler la. Geri gelecekler zaten. İlla ki sen buraya çıkmaz sokak. Şöyle sen. Aa, geldi geldi geldi. Hayır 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 hayır. Bak geldiler mesela. Örümcekler de şuradan falan gelir. Hayır hayır hayır. Zaten ilk Slendrina X videosu olacak. Hayır hayır hayır, geç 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 geç. Örümcekler sana illaki gelir. Üf, ölecek gibiyiz ha. Ölecek gibiyiz. Bunlar zaten. Lütfen git, lütfen git, lütfen git, lütfen git. Git ha. Çok korkunç ya. Çok korkunç bu arada. Tek gitmek başka çare yok ama örümcek var. Olmadı. Olmadı. Bu zamanda gelmez örümcek. Olmadı. Lütfen. Şuna dost Allah ne oluyor? Ödüm koptu. Gel zaten dost. Ya of ya. Çıkmak sokak değil mi? Çıkmaz sokak sabattık bu arada. Ya hayır. Örümcek gelecek zaten. Ha, safe key bulduk. Bu kadar karanlık yer mi olur yemin ederim. Mecbur buradan gideceğiz. Allah bismillah. Ha, dümdüz zaten yardırmanız gerek. Ya buraya da çıkmaz sokak deme. Abi bismillah hadi hadi. Şimdi bu oyunu nasıl bitireceğiz? Ben onu daha bilmiyorum. Oyun hakkında zaten bayağı bir şey var. Bakmadım öyle. Yani oyunu bitirmek biraz zor olacak. Oyunu bitiremeyiz de hatta. Böyle zaten onu çok oynamadık. <coughs> <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden. Zaten arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Oha. İkinci bir sevki daha. Ah. Ha cidden ne yapıyorsunuz siz bu? Vallahi güvenli yer burası. Artık yeter ama. Siz ne yap? Ay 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 ay. Git hayır. Sen arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Video kadar uzun sürmeyecek. Neden? Çünkü oyunda neredeyse hiçbir bilgimiz yok. Bu da demek oluyor ki neredeyse boş koşturacağız. Bu yüzden de video kısa sürecek. Ben videoda değilken falan bazen oynayacağım. Ama cidden of. Abi siz yani biz hiç ses yapmıyoruz değil mi bunlar gelmiyor? Bunlar gelmesi lazım. Bismillah. Düz yağdır. Düz yağdır. Bura neresi? Allah! Allah! <coughs> Olmuyor ama hep karşıma çıkıyor. Allah! Ya olmuyor ama hep jumpscare yiyoruz ya. Ya burası otel gibi ha ya. Her kapı. E burada oğlum hiç kimse yok ya. Biz nereye düştük? Allah kendimi pratiğe almış gibi hissediyorum. Ama cidden yani bir karakter çıkması lazımdı karşımıza. Ya yok artık ama hep de aynı şey var. İki tane. Bismillah. Buralarla hep ben besmele çekeceğim çünkü karşımıza çıkabilir. Sonra çat diye çıkar. Allah Allah. Uf. Öyle bir ödüm koptu ki bacağım gitti. Uf.
Bu arada arkadaşlar size bir bilgi videosu çekeceğim. Bilgi videosu ne peki? Bilgi videosu Granny hakkında bazı bildiğim bilgileri vereceğim. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.